Arkadaşlar, bugün sizlerle Hız Yayınları'nın 5. sınıf 6. deneme sınavının matematik sorularını çözeceğiz. Evet, birinci sorumuzdan başlayalım arkadaşlar. Bir araştırma için yapılan 10 maddelik ankette Barış Bey'in maddelere verdiği yanıtlar aşağıda gösterilmiştir. Barış Bey'in her bir maddeye kendisine en uygun 3 seçenekten birini seçerek yanıt vermiştir. Buna göre Barış Bey anketteki maddelerin yüzde kaçına evet yanıtını vermiştir? Evet, Barış Bey'in bakıyorum ankette kaç soruya cevap vermiş arkadaşlar? 10 tane soruya cevap vermiş arkadaşlar. 10 adet soruya cevap vermiş. Peki bunlardan kaç tanesine evet demiş? 1, 2, 3, 4, 5. Evet, bize yüzde kaçına diye sorduğu için evet, biz bunu bir kesir olarak yazalım arkadaşlar. Kaç tanesine evet dedi arkadaşlar? 5 tanesine. Peki kaç sorudan? 10 sorudan. 10'da 5 ise yüzde kaçtır arkadaşlar? Kısa yoldan şu şekilde yapabiliriz. Birer sıfır ne yapıyoruz? Ekleyerek %50 diyebilirsiniz arkadaşlar. Cevabım D seçeneği. Ya da şöyle yapabilirsiniz. 10'da 5 ne demek? Yarım demek zaten arkadaşlar. Onun yarısı 5'tir. %50 zaten. Ya da daha farklı ne yaparsınız? Paydası 10 ise bunu neyle genişletirsiniz? 10 ile genişleterek de bulabilirsiniz. Devam ediyorum. İkinci sorum. Aşağıdaki noktalı kağıt üzerinde A noktasında bulunan bir tavşan sadece sağa veya aşağı doğru ilerleyerek B, C, D ve E noktalarından birindeki havucu yemiştir. Her bir nokta arası bir birim olduğunu bize söylüyor burada. Tavşanın havucu yemek için ilerlediği toplam birim sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bakalım B'dekini yeseydi kaç birim gidecekti? 1, 2, 3, 4, 5. B için 5 birim. 6, 7, C için 7. Şurada 6 idi arkadaşlar. Buradan devam eder. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet arkadaşlar, bakıyorum 5, 7, 7, 7, 9, 7. 5'te gitti, 7'de 7, 9'da 7 ama 11'de ne yapmadı? Yemedi. Devam ediyoruz. Aşağıda verilen santimetre ölçekli cetvel üzerinde ardışık iki doğal sayı arası 10 eş parçaya ayrılmıştır. Bu cetvel üzerinde cetvel ile paralel olacak biçimde yerleştirilen bir çivinin görünümü şekildeki gibidir. Buna göre çivinin uzunluğu kaç santimetredir demiş arkadaşlar. Evet, her iki doğal sayı arasını ne yapmış arkadaşlar? 10 parçaya bölmüş. Biz bunu biliyoruz ki her bir aralık ne olur o zaman arkadaşlar? 10 parçaya böldüğü için 10'da 1'dir değil mi? 10'da 1 demek ne demek arkadaşlar? 10'da 1 demek ne demek?
Kesir olarak yazıldığında ondalık olarak yazarsam kesire 0,1'dir. Her bir aralık 0,1. Demek ki bakalım kaç aralığım var? 1, 0,1, 0,2, 0,3, 0,4, 5, 0,6, 0,7, 0,8, 0,9, 1 tam, 1.1, 1.2, 1.3, 1.4, 1.5, 1.6, 1.7, 1.8 yapar arkadaşlar. Bu şekilde çözebilirsiniz. Ya da başlangıçta kaç aralık var onu sayarsınız. 10 ile 0,1'e ne yaparsınız? Çarparsınız arkadaşlar. Devam edelim. Şule ve Deren'in 12'şer siyah ve beyaz taşlarda oynadıkları bir oyunun görünümü aşağıdaki tahtada gösterilmiştir. Bu oyunun belirli bir alanında Şule kendi taşlarının %25'ini kaybederken rakibi Deren'in taşlarının %75'ini kaybetmesini sağlamıştır. Peki kaçar taşları vardı arkadaşlar? 12. 12 taşın %25'i. Biliyorsunuz %25 demek çeyrek demek. Bu şekilde yaparsanız bir sayının çeyreğini bulurken de ne yaparız? 4'e böleriz. Kaç tane taş kaybetmiş? %25 kaybetmiş. Yani 3 taş. Demek ki Şule'nin 3 taşı kaybettiğine göre 9 taşı kalacak. Şule'nin renkleri ne? Siyah. Siyah 9 tane siyah olacak arkadaşlar. 9 tane siyah. Yazalım şöyle 9 tane siyah. Peki Deren'in de 12 tane taşı yok muydu? %75 demek ne demek arkadaşlar? 3 tane çeyrek demek. Bir tane çeyrek 3 ise 3 tane çeyrek ne yapar arkadaşlar? 9 yapmaz mı arkadaşlar? 9 tane taşını kaybetmiş. Geriye kaç tane taşı kalır o zaman? 3 tane de ne o kalacak? Beyaz kalacak. 9 siyah, 3 beyaz diyoruz. Bakıyoruz şıklara. 3 beyaz var. 9 tane siyah yok. 3 tane beyaz yok. 3 tane beyaz yok. 3 tane beyaz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane siyah var. Cevabım B seçeneği. Hocam ben çeyrek deyince aklıma 4'e bölmek gelmiyor. O zaman şöyle de yapabilirsiniz gençler. 12'nin %25'ini bulurken 25 bölü 100'de ne yapmamız gerekiyor bunu? Çarpmamız gerekiyor. Burada sadeleştirme işlemlerini yapalım. 25'i 25'e böldüm 1. 100'ü 25'e böldüm 4. 12 ile 1'i çarpıp 4'e böleceğiz arkadaşlar. O da 12 bölü 4'ten cevabım 3 çıkar. Bu şekilde de bulabilirsiniz. Bir kolonya şişesinin içerisinde su, esans ve etil alkol vardır. Şişenin kapağı açık kaldıkça içindeki etil alkol buharlaşır. Özdeş 4 kolonya şişesinin içerisindeki kolonya hiç kullanılmadan bir günlük sürenin kaçta kaçında kapakların açık kaldığı aşağıda verilmiştir.
Buna göre şişelerin hangisinde daha fazla etil alkol buharlaşmış olur? Arkadaşlar burada bize diyor ki şişenin ağzı açık kaldıkça etil alkol buharlaşır. Bize en fazla etil alkolün buharlaştığını soruyor. O zaman şişenin en fazla açık kaldığı hangi şişede açık kaldıysa onu seçeceğiz arkadaşlar. Bakıyorum 1 bölü 48 süreyle açık kalmış. 1 bölü 16, 1 bölü 72, 1 bölü 24. Bunlar bana neyi anımsatıyor arkadaşlar? Evet, hepinizin birim kesir dediğini duyar gibiyim. Bunlar birer birim kesirdir. Biri 48 parçaya bölmüş, biri 16 parçaya bölmüş, biri 72 parçaya bölmüş, biri 24 parçaya bölmüş. En büyük hangisindedir? En az böldüğümdedir. Biri 16 parçaya böldüğümde. Yani en çok süreyle açık kalan şişe bu. En çok o zaman buharlaşma bunda olmuştur diyoruz arkadaşlar. Cevabım B seçeneği. Devam edelim arkadaşlar. 6. sorumuz. Aşağıda Beren'in her biri 20 sayfa boyama etkinliklerinden oluşan boyama kitapları gösterilmiştir. Beren her gün 8 sayfa boyama etkinliği yapmaktadır. Buna göre 6 gün sonunda boyadığı etkinlik sayısının 6 gün sonunda boyamadığı etkinlik sayısının tüm kitaplardaki toplam etkinlik sayısının kaçta kaçı olduğunu belirten ondalık gösterim hangisidir demiş. Evet, boyamadığının tüm kitabı oranını soruyor bize arkadaşlar. Öncelikle kaç sayfa boyama etkinliği var? Her kitapta 20 sayfa olduğunu söylemiş. 3 tane kitap olduğuna göre toplam 60 tane etkinliği var. Peki 6 gün sonunda demiş. Her gün 8 sayfa boyarsa 6 gün sonunda kaç sayfa boyar arkadaşlar? 6 çarpı 8'den 48 sayfa boyamaz mı arkadaşlar? Bize boyamadığı kısmı soruyor. Bu 48 sayfayı boyadı. 60 sayfadan da 48'i ne yapacağız arkadaşlar? Çıkartacağız. 60 eksi 48. Onun da cevabı ne çıktı arkadaşlar? 12. Evet arkadaşlar bakın. Boyamadığı etkinliğin tüm kitaba oranı budur. 12 bölü 12 bölü şuraya nereden 18 yazdık 12 yazacağımıza. 12 bölü 60'tır arkadaşlar. 12 ile 60 aralarında sadeleşir. 12'ye böldüğümüzde 1, 60'ı 12'ye böldüğümüzde 5 çıkar arkadaşlar. Buradan da ondalık gösterebilmek için 10 paydasını 10, 100 ya da 1000 yapmamız lazım. 10 yapalım arkadaşlar. 2 ile çarpalım. 2 kere 1 payını çarptım. 2. Paydasını çarpalım. Genişletelim. 2 kere 5 10. 10'da 2. Hangisi arkadaşlar? Gördüğümüz gibi B seçeneği.
Devam edelim. 7. soru. Hayati Bey iş seyahatine giderken valizine daha az kırıştıkları için pantolonlarından polyester oranı en yüksek olanı koymak istiyor. Aşağıda Hayati Bey'in pantolonlarından 4 tanesinin pamuk ve polyester oranları verilmiştir. Evet, en fazla polyester oranı hangisindeyse onu seçmemiz gerektiğini söylüyor soru bize. %70'e %30, %72'ye %28. Şu an için B, P, R'den daha fazla. O zaman bu gitti bir kere. 10'da 6'ya 10'da 4. Arkadaşlar bunu da ben size yüzdeye çevirmek için yanlarına ne koyabiliriz demiştim. Birer tane 0 koyabiliriz bu tarz sorularda. Ondalık gösterimlerde. Sıfırın bir değeri yok çünkü. %60 oldu. %40 oldu. Bakıyorum %40 olduğu için bundan fazla oldu. Şu an için en polyesteri fazla olan S oldu. Bunu da yüzdeliğe çevirelim arkadaşlar. 20 ile çarpacağız. Bunu da 20 ile 80'e %80'e %20 oldu arkadaşlar. Evet, %40'a %20. Bu da gitti o yüzden. Cevabım S. S hangi şıkta var? C seçeneği. Devam edelim arkadaşlar. Aşağıda görselde Süleyman Bey'in bir diyet programına başlamadan önceki kütlesinin tartıdaki görünümü verilmiştir. 130 kiloymuş arkadaşlar. Diyet programından sonra kütlesinin %40'ı kadar zayıflamayı planlayan Süleyman Bey program sonunda tartıldığında tam hedeflediği kadar zayıfladığını görmüştür. Süleyman Bey'in kütlesinin tartıdaki görünümü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Evet, kilosunun %40'ı kadar zayıflamış. Öncelikle kilosunun %40'ını bir bulalım arkadaşlar. Bir sayının yüzdesini bulurken o sayıyla yüzdeyi ne yapardık? Çarpardık. Evet. Sıfırlar burada çatara, çutara, çatara, çutara gitti arkadaşlar. 4 kere 13, 52. Demek ki 52 kilogram ne yaptı arkadaşlar? Zayıfladı. Peki kaç kiloydu arkadaşlar? 130. 130'dan 52'yi ne yapacağız? Çıkartacağız. O da cevabımız ne çıkar arkadaşlar? 78 D seçeneği. Devam ediyorum arkadaşlar. 9. Nesrin öğretmen tahtaya aşağıdaki gibi bir sayı doğrusu çizmiş ve bu sayı doğrusunda 13 ile 14 arasını 4 eş parçaya ayırmıştır. Son olarak Nesrin öğretmen sayı doğrusunda belirli bir bölgeye işaretleyerek ok ile göstermiş. Buna göre Nesrin öğretmenin işaretlediği bölgede bulunan bir ondalık gösterimin okunuşu aşağıdakilerden hangisi olamaz? Evet, bakalım 13 tam, burası nedir? 1 bölü 4, 1 bölü 4, 2 bölü 4, burada 3 bölü 4. 13 tam 1 bölü 2 bölü 4 ile 13 tam 3 bölü 4 arasında bir sayı bizim sayımız. Bu aralıkta bir yerde bizim sayımız. Peki bu nedir? 13 2 bölü 4 nedir? Yarımdır değil mi arkadaşlar? Bildiğimiz gibi 1 bölü 2'dir. O da yarımdır. 13 buçuk diye yazılır değil mi? Yarım. 13 buçuk diye yazılır. O da 13,50 diye yazabiliriz. Geldik buna arkadaşlar. 3 bölü 4'ü ben nasıl yazıyorum arkadaşlar? 3 bölü 4'ü ben nasıl yazıyorum? Genişletelim arkadaşlar. %75'tir ama ben size daha detaylı göstermek için bu şekilde yapalım. 25'te 3'ü genişlettiğimde 75. 25'te 4'ü genişlettiğimde 100. %75 yapar arkadaşlar. 13 tam %75'miş. Bu aralıkta olacak bizim sayımız. Bakıyorum. 13 tam 10'da 6. 13 tam 10'da 6 demek bu. Yanına ben bir tane 0 koyarsam 13,60 olur. 13,60 bu ikisinin arasındadır. Evet. 13 tam %55 yazıyorum, 13,55. Bakıyorum bundan büyük, bundan küçük. Evet, arada. 13 tam binde 82. 13 tam binde 82 dediği için 3 tane olacak virgülden sonra. Bakıyorum. Bunlar iki basamaklı. Bunlara birer sıfır daha eklersem 500 ile 750 arasında olması lazım. Arasında mı? Hayır. O zaman bu olmadı. 13 tam %71. 13 tam %71. Evet, 71 50 ile 75 arasında mı? Evet. Bu da aralıkta. Cevabım C seçeneği. Devam edelim arkadaşlar. Şekil 1'de gösterilen ve soldaki duvara dayalı olarak yerleştirilen dikdörtgen şeklindeki yatağın kenar uzunluğu 5 bölü 6 ve 7 bölü 3 metredir. Evet, burada bize bu yatak aynı duvara yönü değiştirerek ve duvara dayalı olarak şekil 2'deki gibi yerleştiriliyor diyor. Önce bu şekildeymiş, daha sonra bu şekilde alınmış. Buna göre yatak şekil 2'deki durumdayken karşı duvara uzaklığı kaç metredir diyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu duvarın uzunluğunu bir bulalım arkadaşlar. Şu uzunluk ne kadar? 17 bölü 6 burada var. 5 bölü 6 burada var. Toplam ne yapar arkadaşlar? 22 bölü 6 yapar. Ben size uzun işlemlerini yapayım yine şuraya. 5 bölü 6 artı 17 bölü 6 arkadaşlar. Paydalar eşit mi? Eşit. Direkt toplayabiliriz paylarını. Topla 22 bölü 6. Evet arkadaşlar. Şimdi de aynı şekilde bu kenar değişmedi. Bu kenar sonuçta şu an yine 22 bölü 6. Peki bu sefer yatağın uzun kenarı geldi buraya. Bu yatağın uzun kenarı kaç arkadaşlar? 7 bölü 3. Ne yapacağız arkadaşlar? 22 bölü 6'dan yani tamamından yatağın uzunluğunu çıkartırsam şurayı bulurum. Yapalım arkadaşlar. 22 bölü 6'dan 7 bölü 3'ü çıkartacağım. Peki burada yapmam gereken payda eşitliğini yapmam gerekiyor. Paydaları eşit değil. Eşitlemek için bunu 2 ile bunu 1 ile genişletelim arkadaşlar. 22 ile 1'i çarptım.
22. 2 ile 7'yi çarptım. 14. Böyle paydalar artık ikisinin de eşit olduğu için tek paydada yazdım. 22'den 14'ü çıkarttım. 8 bölü 6 oldu arkadaşlar. Bakıyorum şıklarda 8 bölü 6 yok. Hemen sadeleştiriyorum o zaman. 2 ile sadeleşirler. Her ikisi de 2 ile sadeleşir. 8'i 2'ye böldüm 4. 6'yı 2'ye böldüm 3. Cevabım A seçeneği. Devam ediyorum arkadaşlar. 11. sorudayız. Aşağıda temel geometrik kavramlar konusunda kavram yanılgısına sahip bir öğrencinin defterinde yaptığı etkinliğin bir bölümü gösterilmiştir. Evet, bu öğrencinin sahip olduğu kavram yanılgısına göre bu şekildeki aşağıdakilerden hangisiyle göstermesini beklenir? Evet arkadaşlar, kavram yanılgısı demek, öncelikle siz bunu biliyor musunuz bilmiyorum. Kavram yanılgısı demek öğrencinin bir konu hakkında öğrendiği yanlış bilgi. Bakalım. Burada ne yapmış? K ve L'yi kapalı göstermiş. Evet, okların ucu açıkken ne yapmış? Kapalı göstermiş. Buraya bakıyorum, M kapalı iken N'yi açık göstermesi gerekirken okun olduğu tarafı kapalı, kapalı olan tarafı açık göstermiş. Demek ki öğrencimiz burada yanlış bir bilgi öğrenmiş. Ne yapmış? Okları, okun olduğu kısımları kapalı olarak gösteriyor. Kapalı olan kısımları açık olarak gösteriyor. Bakın gördüğümüz üzere burada da kapalı olan her iki tarafı açık olarak göstermiş. Burada da ne yapmasını bekleriz biz öğrenciden? Okun olduğu tarafı kapalı göstermesini, yani A'yı kapalı göstermesini, kapalı kısmı da normalde açık göstermesini bekleriz. Cevap olarak B seçeneği deriz arkadaşlar. Normal doğru cevabını sorsaydı eğer size B, A, B kapalı, A açık olurdu. Bu normal gerçek cevabı. Ama biz burada öğrencinin vereceği cevabı. Öğrenci yanlış bir bilgiye sahip. O bilgiyle ne verecek acaba? Biz onun vereceği cevabı tahmin ettik. Evet, 12. soru. Kenan elinde eşit uzunlukta iki çubuk bulunmaktadır. Kenan bu çubukları ucuca ekleyerek bir model oluşturmuştur. Buna göre Kenan'ın oluşturduğu model olamaz diyor. Bakacağız, kenarlarının hangisi eşit değilse o olamayacak. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bu ikisi birbirine eşit. Bakıyorum. 1, 2, 1, pardon, pardon, pardon. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 3'e 3'lük bir üçgen. Şuna bakalım. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 3'e 3'lük. Demek ki bunlar eşit. Bu da oldu. Şuna bakalım. 1, 2, 1, 2, 3, 4. 2'ye 4'lük bir üçgen. Bakalım bu tarafta da aynı şekilde mi? 1, 2, 3, 4, 1, 2. Bu da 4'e 2. Evet, 4'e 2'ye 4'e 2. İkisi de aynı. Bu da doğru. Şuna bakalım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Biri 4, biri 5 oldu arkadaşlar. Yani gayet açık bir şekilde cevabım D seçeneği.
Ellerinde birer lazer bulunan 4 arkadaşın karanlık bir ortamda havaya tuttukları lazerler aşağıdaki gibi bir görünüm oluşturur diyor. Buna göre oluşturulan görünümde aşağıdaki geometrik kavramlardan hangisi yoktur demiş arkadaşlar. Evet, A kapalı K açık olacak var. B kapalı D açık olacak var. N kapalı F açık olacak yok. M kapalı E açık olacak var. Evet, cevabım C seçeneği. Devam ediyorum. Aşağıda öğrencilerin ellerinde plastikten yapılmış birer rakam bulunmaktadır. Bu öğrenciler aşağıdaki kurala göre ondalık gösterimler elde ediyor. Kural şapka takan öğrencilerin ellerindeki rakamlar ondalık gösterimin tam kısmını. Yani şapkalı olanlar tam kısımda yer alacak. Yani 7 ile 6 tam kısımda yer alacak. Diğer öğrencilerin ellerindeki rakamlar ondalık gösteriminin ondalık kısmını oluşturmaktadır. Kim var orada? Yasin, Tuna ve Zeynep. Yani 3, 0 ve 8. Şimdi devam edelim. Öğrenciler kurala göre soldan sağa doğru sıralanarak elde edilebilecek en küçük ondalık gösterimi elde ediyorlar diyor. En küçüğünü elde etmemizi istiyor. O zaman 6'yı mı öne koyalım, 7'yi mi öne koyalım? Arkadaşlar tabii ki herkes 6 dedi. Daha sonra tabii ki 7 gelecek mecburen. Virgül. Peki burada en küçük hangisini getirmem lazım? 0, 3 ve 8. Sıralamam bu şekilde olacak arkadaşlar. Buna göre elde edilen ondalık gösterimin %1'ler basamağı. Evet, onda 1, %1. Cevabımız burası, yani 3. %1'ler basamağını tutan öğrenciyi soruyor bize. 3'ü kim tutuyor arkadaşlar? Yasin. 14. sorum A seçeneği dedim. Devam edelim. Yer değiştirme bir hareketlinin ilk ve son konumları arasındaki uzaklıktır. Aşağıda Türkiye haritasının birim kareli zemin üzerinde gösterilmiştir. Harita üzerinde 5 farklı otobüs şoförünün 2 il arasında yer değiştirmeleri doğru parçası oluşturacak biçimde gösterilmiştir. Buna göre hangi iki il arasındaki otobüs şoförünün yer değiştirmesi Aydın-Antalya arasındaki otobüs şoförünün yer değiştirmesiyle eşittir? Yine doğru parçasındaki uzunlukları soruyor bize. 1, 2, 3, 4, 1. Evet, 4'e 1. Antalya Aydın arası 4'e 1 gitmiş. Bakıyorum hangisi 4'e 1 gitmişse odur. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bu değil. 1, 2, 3, 4, 1. Aha, bulduk. Eskişehir'e Çorum'muş. Şunlara da bakalım bir. 1, 2, 1, 2 olamaz. 1, 2, 3, 1, 2 olamaz. Cevabım Eskişehir, Çorum. Cevabım A seçeneği diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.